Ünlü oyuncudan kötü haber geldi. Ünlü oyuncu trafik kazası geçirdi. Trafik kazası geçiren Özgü Namal hastaneye kaldırıldı. Ünlü oyuncunun çocuklarıyla birlikte trafik kazası geçirdiği öğrenildi. Ünlü oyuncu Özgü Namal sabah saatlerinde çocuklarıyla birlikte trafik kazası geçirdi. Kazanın ardından hastaneye kaldırılan Namal ve çocuklarının sağlık durumları ile ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Now T V ekranlarında yayınlanan Kıskanmak dizisinin başrol oyuncusu Özgü Namal sabah saatlerinde çocuklarıyla birlikte trafik kazası geçirdi. İkinci sayfanın haberine göre ünlü oyuncu ve çocuklarıyla olay sonrası hastaneye kaldırıldı. Kazanın detayları ve sağlık durumu ile ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ünlü oyuncunun sevenleri sosyal medyadan geçmiş olsun mesajlarıyla desteklerini iletti. Bugün ve yarın sete ara verecek olan ünlü oyuncunun arabası da kazada kullanılamaz hale geldi. Uzun yılların ardından Kızıl Goncalar dizisiyle ekranlara dönen ünlü oyuncu Özgü Namal projenin final yapmasının ardından harekete geçti. Kıskanmak dizisiyle anlaşma sağlayan ve Seniha olarak hayranlarının karşısına çıkan ünlü oyuncu Özgü Namal oyunculuğu ile büyük beğeni topladı. Özel hayatını gözlerden uzak yaşayan Namal cephesinden hayranlarını korkutan bir haber geldi. Özgü Namal sabah saatlerinde çocuklarıyla birlikte trafik kazası geçirdi. Ünlü oyuncu ve çocukları hastaneye kaldırıldı. iki bin on dörtte nefes terapisti Ahmet Serdar Oral ile nikah masasına oturan Özgü Namal'ın bu evliliğinden Nefes ile Elemsu adında iki çocuğu dünyaya geldi. Oyunculuğu bırakıp Köyceğiz'de gözlerden uzak bir yaşam sürdüren ünlü oyuncu Özgü Namal iki bin yirmi yılında eşi Serdar Oral'ı kalp krizi nedeniyle kaybetti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Namal sabah saatlerinde okullarında tatil olması nedeniyle iki çocuğunu da yanına alarak dizi setine gitmek için yola çıktı. Ünlü oyuncunun şoförünün kullandığı araca Beykoz yolunda başka bir araç çarptı. Özgü Namal çocukları ve şoförü emniyet kemerlerinin bağlı olması ve hava yastıklarının açılması nedeniyle kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Olay yerine gelen ambulans hemen hastaneye kaldırıldı. Özgü Namal'ın çocukları Su ve Nefes ile şoförünün tetkikleri yapılıyor. Bugün ve yarın sete ara verecek olan ünlü oyuncunun arabası kullanılamaz hale geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.